Dur, düşürürdü adamın kıra.
Mikrofon mu? Mikrofon hocam şunu al.
Sanat, sanat hocam.
<laughs>
Çiftçilik hala Arap gurbenin konuşu olmuş diye.
Ne var abi? Çiftçiden rahat kim var? He, ben iyiydim.
Daha eridi de.
He?
Evet sevgili abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin hocam.
Abi daha yeni bir kampanya dedin öğrencilerle ilgili.
Hocam
Abi makineyi de tıkır tıkır çalıştırıyor.
çalışıyor hocam işte işimize devam ediyor.
Abim güzel bir...
Vatandaşın ihtiyaçlarını görmeye çalışıyor.
Evet.
Yani yani sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Gıyasettin abi sağ olsun. Gerçekten tebrik ederim. Ben vallahi tebrik ederim muhtarımı.
Yani ben bunu herkese söylüyorum, herkese.
Evet.
Vatandaşımıza, hayvanlara
Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun.
yani yardımcı olmalarını istiyorum.
Teşekkür ederim muhtarım. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Senden de abi.
Ben burada okuyan öğrencilerim ayakkabılarından, çantalarından para ücret talep etmiyorum.
Evet. Evet. Gelen öğrenci, dışarıdan gelen öğrencilere.
Yani dışarıdan gelen üniversitede okuyanların burada esnaflarımıza da yani bunlara destek vermelerini istiyorum.
Evet. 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 Şimdi abi sen lise öğrencileri, sade üniversite öğrencileri.
Ya üniversite öğrencileri, lise, üniversitede okuyanlar, buradakilerin anası babası olduğu için dışarıdan gelen, yeni gelenler.
Ha dışarıdan gelenler değil mi? Yeni gelecekler, devam mevcut okuyanları.
Evet okuyanlar, benim de çocuklarım işte, ismim Gıyasettin Mert, Yeni Mahalle Muhtarı Gıyasettin Mert.
Bir de kendini tanıt abi sen. Evet. Gıyasettin abi burada ben bu ücretsiz kampanyayı başlatıyorum diyor.
Başlatıyorum yani.
Dışarıdan gelen üniversite öğrencileri.
Evet, evet hocam, yani dışarıdan gelen üniversite kız çocuklarının ayakkabılarından veya çantalarından ücret talep etmiyorum.
Evet. Evet.
Burada esnaflarımıza da bu kız çocuklarından veya okuyanlardan yardımcı olmalarını istiyorum.
Yardımcı olmalarını istiyor. Evet.
Olurlarsa çok memnun olurum hocam.
Evet, Allah razı olsun. Güzel bir kampanya abi.
Ya sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar okullar açılmadan Gıyasettin abi sağ olsun muhtarım güzel bir kampanya başlatmış.
Ha.
Ben kendini bunu duydum, geldim koşarak Kabakini Postası YouTube kanalı olarak da bu güzel insanı dinledik. Gerçekten birebir de konuş sohbet ediyor Allah izin verirse.
Yani
Evet abi baştan bir daha anlat abi sen. Dışarıdan gelen, Kozaklı'ya gelen.
hocam dışarıdan gelen Kozaklı'ya gelen üniversite talebelerinden ben ayakkabılarından, çantalarından ücret talep etmiyorum.
Etmiyor. Evet.
Evet. Hocam burada esnaflardan da yani bunlara yardımcı olmalarını istiyorum.
Evet abi. Teşekkür ederim abi.
Olurlarsa çok memnun olurum hocam.
Ne güzel bir şey. Ne güzel bir şey abi.
Yani yazık.
Abi tezgah.
Benim çocuklarım da üniversitede okuduğu için ben bunların derdinden ben anlarım.
Ben dayanamıyorum diyor değil mi abi?
Evet hocam, evet hocam.
Çok güzel muhtarım. Allah razı olsun.
Yani bizim esnaflarımızdan da bunun desteğini istiyor hocam.
Evet, evet, evet abi.
Yani iyi olur.
Tamam abi, teşekkür ederim abi. Ne güzel.
Bunlar da çiftçi kardeşlerim, çiftçi abilerim.
Çiftçiler bunlar da geliyor senden dertleşiyorlar.
Dertleşirler.
Bunlara şimdi bunlara dokunsak dertli, bunlar dert küpü.
Bunlar dertli.
<laughs> Dert.
<laughs> Ma mazuttan gurbeden diyor, dertliyik diyor bunlar.
Dertler. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim hocam.
Makine çalıştı. Evet abi de makinenin başına geçtim. Bizim ay ayakkabı var diye bir abi.
Şimdi senin yaptım hocam.
Ha.
Hocam senin mesleğin.
Evet, evet abim böyle. Şimdi o tezgahın başında konuş abi. Sen öğrencilere bu tip tadilatları.
Ben öğrencilerin çantalarından, ayakkabılarından
Evet.
Para talep etmiyorum hocam.
Tamam abi, ne güzel.
Yani burada esnafların da üniversitede okuyan talebelerimize yardımcı olursa, verilen şeyler de hesaplı olursa çok memnun olurum.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abi.
Ha hocam.
Ne, ne, ne güzel bir şey bu.
Yani iyi olur.
Evet.
Bunlar ülkemizin gelecekleri, ne, nesilleri, gençler.
Sen diyorsun ki çözüm eğitimde değil mi?
Evet, evet hocam.
Eğitimli toplum her zaman her zaman kazandırır eğitim toplum değil mi?
Her zaman okuyan insandan zarar gelmez, okumayandan gelir.
Gelmez değil mi? Evet, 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 evet abi. Çok güzel abi.